Sevgili Beşiktaşlılar, sevgili basın mensupları, bu dehşet verici gelişmeyi de paylaştıktan sonra tekrar saha içine dönmek ve defans hattımızda yapılan değişikliklerle ilgili bir şeyler söylemek isterim. Bu mevkide de aslında sayısal olarak yeterli olmakla beraber geçtiğimiz yıllarda hep performans ve devamlılık sıkıntıları yaşadık. Bu nedenle de stoper bölgesinde de önemli bir transfer gerçekleştirdik. Lille, Juventus ve Porto gibi önemli kulüplerde forma giymiş yirmi beş yaşındaki Calo'yu renklerimize bağladık. Oyuncu ilk günden itibaren bizim listemizde olmasına rağmen biraz daha biz doğru zamanı bekleyerek uygun bir bonservis bedeli karşılığında renklerimize bağladık. Ayrılan oyuncularımız da Tayyip Talha ve Emrecan Uzunan oldu. Onlara da ayrıca başarılar diliyorum. Yani defans hattında da Tayyip ve Emrecan gitmiş ve yerlerine Juventus'tan Dicalo gelmiş oldu. Malum bu transfer sezonunun ana konusu hep kanat transferi oldu. Oraya da geleceğim. Olanı biteni samimiyetle paylaşacağım. Ama önce geçtiğimiz devre arasında yönetim kurulumuzun transfer ettiği Keny Arroyo ve Elan Ricardo'dan bahsetmek istiyorum. Şimdi buradaki durumu açık açık konuşalım. Biz geçtiğimiz dönem ara transferde bu iki oyuncuyu scout transferleri olarak kadromuza katmıştık. Bu oyuncuları niye aldığımızı da buradan söyleyeyim. O dönem U E F A'nın mali kriterleri ve fair play e, konusunda, finans konusunda kriterler gereği belli bir harcama hakkımız kalmıştı. O günkü hocamız da takımın içinde bulunduğu durum, o günkü durum nedeniyle bunu iki ayrı oyuncuya maaş vermek yerine sonraki senelere yatırım yapılacak oyuncular için kullanılmasını istedi. Oyuncuların önemli potansiyellere sahip olduğu konusunda bugün de düşüncelerimin arkasındayım. Yalnız tabii ki öz eleştirimizi de sağlıklı bir şekilde yapmamız lazım. Bu oyuncular istedikleri ve bizim beklediğimiz süreleri maalesef ki alamadılar. Süreleri bulamadıkça da her geçen gün daha da demoralize oldular. Sonuçta performans olarak da beklentilerin epey gerisinde kaldılar. Bu bir gerçek.
Bizim buradan kendimize dersler çıkarmamız lazım. Hal böyle olunca da ben yapılan eleştirileri çok doğal karşılıyorum. Terbiye sınırları içinde olanları da haklı buluyorum. Yalnız bu oyuncuların transferleriyle, maliyetleriyle ilgili söylenmeyen şey kalmadı. Bize ağır suçlamaları yapacak kadar haddini aşanlar oldu. Bu nedenle üstüne basa basa belirtmek isterim ki bu iki oyuncunun durumu az önce gidenler arasında adını saydığımız neredeyse tüm oyunculardan çok daha farklı. Mesela Arayo. Bu oyuncu için bugüne kadar cebimizden bir milyon iki yüz bin eurosu bonservis, yüz kırk bin eurosu menajer ücreti, dört yüz bin eurosu da imza parası olmak üzere yaklaşık bir milyon yedi yüz elli bin euro para çıkmıştır. Oyuncu bir şekilde ülkemizde tutmasa bile biz kendisini göndermek için üzerine ayrıca para filan vermiş de değiliz. Oyuncu gitmek istedi ve geçtiğimiz sekiz ayda planladığımız yükselişi gerçekleştirememesine rağmen bonservisinin bizde olan payı için, yani yüzde ellisi için sekiz milyon euro artı beş yüz bin euro e, bonus karşılığında yollarımızı ayırdık. Ve sonraki satıştan da yüzde on payımız var, pay maddeleri var. Amacımız başkaydı ama tut-, tutmayan bir transferde dahi iki milyon euronun üzerinde bir kar elde etmiş olduk. Bu şekilde yollarımızı ayırdık. Bana bu transfer için işte Beşiktaş'ın on beş milyon eurosunu çöpe attı. Ee, daha da ileri gidip hakaret etme fırsatı gören belli şahıslar var. Şimdi bu şahıslara söyleyecek iki tane sözüm var, kelimem var. Arkadaşlarım, aman muhatap olma, kale bile alma demelerine rağmen son kez buradan onlara iki tane tavsiyem var. Özellikle bir tanesine. Çok acele bir psikoloğa görünmesi lazım. İkincisi de sağlıkları eğer yerinde olursa ilk genel kurula da icabet etmelerini istiyorum. Hiç kimse kusura bakmayacak. altmış senelik hayatımdaki en büyük servetim adım ve soyadımdır. Beşiktaş'a da bu adımı soyadımı e, heder etmek için de gelmedim. İki tane meczubun laflarıyla kendimi hakaret ettirmeye de hiç niyetim yok. Bundan sonra da seviyeli eleştirilere her zaman saygı duyacağım. Ama hakaret edene de anladığı dilden cevabını vereceğim.
Sonuçta bu izanını kaybetmiş insanlar hesaplasınlar bakalım. Beşiktaş bu transferden kar mı etmiş, zarar mı etmiş? Sabretsek Beşiktaş'ın bu oyuncudan kazancı hem mali hem de sportif açıdan çok çok daha fazla olabilirdi. Ancak istediğimiz koşullar oluşmasa dahi oyuncuyu Beşiktaş'a zarara uğratmadan hatta kar ederek gönderdik. Ricardo da kiraya gitti. Sezon içinde durumuna bakacağız. Onunla da söylediğim sözlerin arkasındayım. Zamanı gelince onun değerlendirmesini de yaparız. İşte bu nedenle bu iki genç oyuncunun durumunu bu yaz ve hatta geçmiş yıllarda yollarımızı yalvar yakar ayırdığımız, önemli maddi kayıplar yaşadığımız oyuncularla hiç ama hiç karıştırmamak gerekiyor. Sevgili Beşiktaşlılar, şimdi gelelim kanat transferine. Taraftarlarımız tribünden güzel bir besteyle bunu kibarca bize sormuşlardı. Açıkçası besteyi de güzel yapmışlar. Neyse ki bize bestelerde sadece transferleri soruyorlar. Onun için de teşekkür ediyorum. Şakası bir yana, yüzde yüz de haklılar. İnanın tribünde olsam ben de aynı şekilde bağırırdım. Aynı tepkiyi gösterirdim. İsterseniz eleştirebilirsiniz ama tüm samimiyetimle söylemek isterim ki benim bu tarz durumlarda taraftar yanım, başkan yanımdan daha ağır basıyor. Ama tabii yaptığımız görevin sorumluluklarını dahilinde hareket etmek zorundayız. En iyi transferleri yapmak ve onları mutlu etmek için buradayız. Ama herkesten de hangi şartlarda mücadele ettiğimizi ve geçmişten gelen hangi yüklerle uğraştığımızı da unutmamalarını rica ediyorum. Bunların hepsi bir bütün olarak değerlendirilmeli.